Sağ bacağımız şu olsun. Tamam. Sağ bacağımıza bir damar geliyor. Aortadan geliyor ve damar bu tarafa ayrılıyor. Bir tane de sol tarafa gidiyor. Kan böyle gidiyor. Burası sol. Burası sağ. Kan böyle gidiyor. Bacağın istediği kanı veriyor. Tamam mı? Şurası kasık. Şurası. Senin sorunun şuradan çıkıştan itibaren burası yok. Yani burada damar yok. Tıkalı. Şöyle. Şu da şöyle. O yüzden yürüdüğün zaman ağrı geliyor. Çünkü bu aşağıya kan gelmiyor. Geliyor da çok az geliyor. Niye peki az geliyor? Madem yol yok. Şuradan küçük damarcıklar burayı beslemeye çalışıyor. Yan yollar. Tamam mı? Şimdi bizim ilk planımız şudur böyle bir durumda. Ya diz arkasından gireriz. Yukarıya, şuraya ulaşırız. Buraları böyle burgu gibi tamamen e, pıhtıyı erite erite ilerleriz. Yolu açarız. Damarı tekrar eski haline getiririz. Ama bazen o kadar sert olur ki o. Girersin, delemez. Tamam mı? Taş gibi olur. Şuradan da uygularız aynı şeyi ama orada stentin olduğu için o tarafa geçmek istemiyorum. Yani sol tarafından uygulamak istemiyorum. Diz arkasından da olur, kasıktan da olur. Sağdan. İkisini de yaparız yani. Şimdi bir riskimiz var. Şuradan belki çok ince bir pıhtı bu tarafa geçebilir. Böyle bir riskimiz de var. Tamam mı? Ee, ama çok nadir olur o. Ama risk risktir, onu da bil. Diyelim bu taş gibi ve açılmadı. O zaman ameliyat düşünürüz. Genç olduğun için ameliyat düşünürüz. Çok yaş ileri olunca ameliyat düşünmeyiz. Mesela senin yerin şurası bak. İnsan vücudunda da göstereyim. Şu sağ bacağın. Tam şurada damarın tıkalı. Bak aort geldi, ikiye ayrıldı. Tam şu çıkışta tıkalı. Tamam mı? Şurada da stent var zaten diğer tarafta. Evet, biz kasıktan girdik. Burayı delerek çıkmaya çalıştık. Ee, açıldı açıldı. Açılmaya da çok zorlarsak damar bile yırtılabilir. O zaman acil ameliyata gireriz. Diğer bir e, normal ameliyatımız da şudur. Hiç karnı açmayız. Karnı. Yandan bir kesi yaparız şuradan. Karnın altından gireriz. Şu damara ulaşırız. Bu damardan şu kasa damar çekeriz. Yani şuradan Bir damar, yapay bir damar çekeceğiz ama. Şunu da şu renk siyah yapayım.
Pantolon grafti mi olacak?
Şuradan yok, pantolon değil. Şuradan alacağız. Kasıktaki şuraya koyacağız. Böylece kan buradan gelecek. Aşağının ihtiyacı olan kanı karşılayacak. Tamam, ameliyatı da bu. İkisinden birini, ama ilk yapacağımız iş kasıktan girip şeyi biraz zorlamak olacaktır.
O söyle stent mi oluyor yani?
Bu stent değil, bu damar tıraşlama bu.
Değil mi? Ha.
Ha, gireceğiz, pıhtıyı parçalayacağız, emeceğiz.
Ha,
Gittikçe açacağız, sonra balonla onu yapıştıracağız, duvara çıkacağız.
tamam.
Stent koymak istemiyorum.
Anladım, anladım.
Stentler tıkanıyor çünkü.
Evet, öyleymiş.
Ben stent koyma taraftarı değilim.
Ama yani pek
Ama ilaçlı balon yapacağız.
anladım.